Bir zamanlar uzak bir ormanda yalnız bir avcı vardı. Adı Ali'ydi. Avcılık onun hayatının bir parçasıydı ama son yıllarda hayatına bir anlam verememişti. Ormanın derinliklerinde günlerini geçiren Ali yalnızlıktan sıkılmıştı. Hiçbir zaman derin bir bağ kuramadığı bir arkadaşı olmamıştı. Ama her şey bir sabah değişecekti. Bir sabah ormanın sisli havasında Ali, ormanın derinliklerine doğru yol alırken karşısına bir köpek çıktı. Zayıf ve aç bir haldeydi. Gözlerinde korku vardı ama aynı zamanda bir umut ışığı da parlıyordu. Ali bu köpeği ilk kez gördü. Hiç beklemeden cebinden bir parça et çıkarıp köpeğe doğru uzattı. Ali köpeği ormana götürüp ona bir süre bakmak için yanında tutmaya karar verdi. Köpeği birkaç gün boyunca besledi ve ona yavaşça güvenmeye başladı. Köpek birkaç gün içinde gücünü toparladı ve Ali'ye daha yakın olmaya başladı. Ali köpeğe Kara adını verdi. Zamanla Kara ve Ali arasında güçlü bir bağ oluştu. Kara, Ali'nin avcılıkta ona yardımcı olmaya başladı. Geceleri ormanın derinliklerine avlanmaya çıktılar. Kara, nehirlerin kenarlarını, ormanın gizli yollarını tanıyordu. İkisi birlikte bu zorlu yaşamda birbirlerine destek oldular. Bir gün Ali ve Kara ormanın derinliklerinde yaban domuzunun izini sürerken yaban domuzu aniden saldırmaya başladı. Kara bataklık bölgesine düşüp sıkışmıştı. Yaban domuzu hışımla üzerine doğru geliyordu. Ali'nin kalbi çırpınıyor, Kara'yı kurtarmak için her saniye geçtikçe daha fazla panik oluyordu. Kara'nın o anki çaresizliği Ali'nin içindeki cesareti ortaya çıkardı. Ne olursa olsun köpeğini kurtarmalıydı. Ali hızla Kara'yı bataklıktan çıkararak güvenli bir alana taşıdı ve yaban domuzuna karşı savunma pozisyonu aldı. Kara zor bir durumdan çıkarken Ali'ye minnettar bir şekilde bakıyordu. O an aralarındaki bağ daha da güçlendi. Bir akşam avcı ve Kara yorgunluktan kamp ateşi etrafında otururken birbirlerine sarılır gibi bakıyorlardı. Ali, Kara'nın başını okşayarak ona çok şey borçlu olduğunu düşündü. "Birlikte her zorluğu aşabiliriz," dedi. Kara ise gözleriyle ona teşekkür eder gibi bakıyordu. Gece ormanın sessizliğine karıştı. Yıldızlar gökyüzünde parlıyor, ateşin çıtırtısı arasında ikisi birbirlerine bağlanmış hissediyordu.
O an dünyada sadece birbirlerine sahip olduklarını düşündüler. Bir başka günde ormanın derinliklerinde bir yırtıcı, büyük bir kurt ya da dağ aslanı Kara'ya saldırdı. Ali korkusuzca yayını çekti ve oklarıyla yırtıcıyı savuşturmaya çalıştı. Kara cesurca savunmaya geçti. Avcı ve köpek birlikte savaşarak yırtıcıyı ormanın derinliklerine doğru kovdular. Ali ve Kara birbirlerine bakarak hayatta kalmalarının tek nedeninin birbirlerine olan güvenleri olduğunu fark ettiler. O anda ikisinin de cesareti sınandı ama birbirlerinin yanlarında olduklarını bilmek onlara güç verdi. Zaman geçtikçe Ali ve Kara ormanın kenarındaki bir köyde yaşamaya karar verdiler. Ormanın derinliklerinden uzaklaşmış, daha sakin bir yaşam kurmuşlardı. Ali artık avcılıkla değil, köyde çiftçilik yaparak hayatını kazanıyordu. Kara ise en yakın dostu ve koruyucusuydu. Bir sabah Ali ve Kara köyün dışındaki patikada yürürken her şeyin ne kadar değiştiğini fark ettiler. Ormanın tehlikelerinden, yırtıcılardan, yalnızlıklarından çok uzakta bir yaşam kurmuşlardı. Ali Kara'ya bakarak, "İyi ki seni bulmuşum dostum," dedi. Kara her zamanki gibi mutlu bir şekilde kuyruğunu sallayarak yanıtladı. Artık her şey sakin ve huzurluydu. Birlikte geçirdikleri zorlu günlerin ardından mutlu bir son onları bekliyordu. Son ve böylece bir zamanlar yalnız bir avcı ve terk edilmiş bir köpek hayatlarını birbirlerine adayarak huzurlu bir yaşama kavuştular. Aralarındaki bağ zorluklara karşı direndikleri ve birlikte mücadele ettikleri sürece her geçen gün daha da güçlendi. Sonsuza kadar birlikte olacaklardı.